Arkadaşlar bu basınç, hava durumu ee, ve yaptığınız avlar, daha önceki avlarınızı karşılaştırmanız için e, size bir imkan tanıyor. Bakın burada hava türkiye nokta com var. Buraya girerseniz örneğin daha önce çekmiş olduğunuz fotoğraflarda, işte balık yakaladığınız zaman e, videolarda tarihler bellidir zaten. O tarihlere bakın. E, öncesinde ve sonrasında basınç ne yapmış, yükselmiş mi, art-, alçalmış mı, hangi, e, şeylerde, e, basınç değerlerde. Onu bakın bu siteye giriyoruz. Bu siteye girdiğimiz zaman buraya örneğin, e, Nisan ayını işaretliyoruz. Ondan sonra git diyoruz. Ve Nisan ayındaki basıncı gösteriyor bize bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın buradaki basınç durumu bu. Mesela bin on üç, bin on beş, bin yirmi. En yüksek kaça çıkmış? Mesela bin yirmi üçlere falan çıkmış. Ayın on birinde, on bir, e, Nisan'da. E, buralardan bakın rüzgar hızı, rüzgar yönü, sıcaklıklara da, e, geçmişe yönelik bakabiliyorsunuz. Mesela ne yapalım? Eylül ayı diyelim ki bereketliydi. Hadi bir gidelim. Eylül ayındaki basınç. Bakın bin on beşlerden düşmüş, tekrar çıkmış, tekrar düşmüş. Mesela beş ile on ikisi arasında bir şey var. Düşüş var. Ee, bu arada verimli avlar olmuş olması gerekiyor mesela. Ee, arada bir çıkmış tekrar inmiş. Buralarda da bir verimli av olması lazım. Mesela on dokuzuyla yirmi altısı arasında böyle bir bekleme dönemi var sanki. on dokuzundan üç gün sonra mesela yirmi biri, yirmi ikisi, yirmi üçü, e, av olmuş olabilir. yirmi altısından, yirmi altısından sonra yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz o dönemlerde güzel av yapmış olabilirsiniz. E, buradan, bu programdan, e, bunu, e, şey yapabilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Sizin için de faydalı bir bilgi. Teşekkürler.